Lezi hadana lihaza ve ma kunna linehtediye levla en hadanallah. Lekad caet rusul rabbina bil hak sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ila Medyene ahâkum Şuayben kâle ya kavmi i'budullaha ma lekum min ilahin gayruhu. İlâ ahiri ayet. Sadakallahul azim. Kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Men gashşâne feleyse minna sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Değerli kardeşlerim, <clears throat> değerli büyüklerim, alemlerin Rabbi Allah Celle Celaluhu Hazretlerine, o sonsuz şükür sahibi sevgili Mevlamıza, sevgili Rabbimize sonsuz şükürler olsun ki elhamdülillah Yüce Rabbimiz bizleri bugüne eriştirdi. Sevdiği, razı olduğu bir ilim meclisinde bizleri buluşturdu. Güzel kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz hepimizi ilgilendiren, alışverişte, ticarette, çalışma hayatında, yani sosyal hayatta davranışlarımızla, başkalarının hukukuyla da alakalı aynı zamanda o yolda doğrulukla alakalı mesele olacak. Ayetler ışını bir kıssa üzerinden meseleyi mütalaa edeceğiz hep birlikte. Şuayb Aleyhisselam'ın kıssası, Medyen halkı, bakın hem onlara kulluklarını hatırlatıyor, kulluk yapmayı, dine diyanete uymayı, hem de sosyal hayatta, alışverişlerinde, çalışma hayatlarında doğruluktan bahsediyor. Öyle bir topluluk ki bu yüzden helaka uğramışlar. Riayet etmediklerinden, hem kulluk vazifelerine hem ticaret ahlakına riayet etmediklerinden dolayı. Ticaret ahlakı deyince bizim aklımıza hemen böyle bir tüccar gelmesin. Hepimiz gelsin, hepimiz ticaret hayatındayız. Kimimiz işverendir, kimimiz çalışandır, kimimiz tezgahtardır, satıcıdır, alıcıdır. Böyledir değil mi yani işte? Alırken de hile hurda yaparsın bir şekliyle, satarken de yaparsın yani. Kendi menfaatine meseleyi devşirmeye çalışırsın. Mesele bundan ibaret. İnşallah Teala bunu mütalaa edeceğiz hep birlikte. Allah Teala Hazretleri Bu Şuayb Aleyhisselam'ın kavmini tevhid dinine davet ettiğini, onlara alışverişlerinde doğruluktan ayrılmayıp ıslah edici bir halde efendim yaşamalarını tavsiye ediyor. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve ila Medyene ehahum Şuayba. Medyen'e kardeşleri Şuayb'ı gönderdik. Bize de Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i gönderdi. Allah Celle Celaluhu Hazretleri dini, diyaneti, şeriatı, İslam'ı bize bildirdi. Kur'an'ı da verdi değil mi? Bu muhterem zat, o Kur'an'dan okuyoruz bunları da zaten yani. <clears throat> Kâle ya kavmi ubudullah. Hemen ilk işi güzel kardeşlerim. Bakın yani bu ümmeti de davet edilecek ilk kişi, ey kavmim, ey insanlık, ey ümmeti Muhammed değil mi? Allah'a kullukta bulunun. Demek ki kulluk vazifelerine bakın hep geçmişten bugüne kadar hep böyle bir sıkıntılar var. Kulluk terk edilmiş. Kulluk terk edilince hak, hukuk, hakkaniyet, adalet mümkün değil güzel kardeşlerim. Yani ne yaparsa yapsın insan kendini, kendi nefsi doğrultusunda kendini aldatır ancak yani. Hep kendi doğruları olur değil mi? Ya öyle olur yani, kendine yontar, o meselede kendini haklı çıkarır ama ölçü ne, mizan ne, terazi ne? Din, Allah'ın hükmü. İşte o peygamberde ve Kur'an vasıtasıyla da bize aynı zamanda geçmişten bahsediyor ama kavmi ubudullah, ey kavmim Allah'a kullukta bulunun. Bizim için de geçerli mi? Ey ümmeti Muhammed, Allah'a kullukta bulunun. Kulluk deyince aklınıza ne geliyorsa günde 5 vakit namazdan düşünün. Allah'ın şeriat dairesi içinde meşru kıldığı şeyleri yapmak, gayrimeşru illegal işlerden efendim uzak durmak. Mâlekum min ilahin gayruh. Sizin için o yüce yaratıcı başka bir mabut yok. Niye bunu söylüyor Allah? İnsan başka mabutlar da ediniyor demek ki. Önce bir nefsini ediniyor zaten. Allah Allah, oluyor mu? Oluyor. Allah'ı dinlemiyor, nefsini dinliyor. Değil mi? Ya <clears throat> içine ilham edilen melekler tarafından o güzel haseneleri yapmayı dilemiyor insan. Şeytanın vesveseleri nefsine hoşuna gidiyor. Onları yapıyor. Bak. Burada da ne yapıyor? Hem nefsine hem şeytana kul oluyor yani. Allah korusun ya. Burada niye Mevla Teala ma lekum min ilahin gayru? Önce bir insan böyle şeytanı, Yani yeryüzünde Allah'a kulluk etmeyip de nefsinin doğrultusunda şeytanın telkinleri ve vesveseleri doğrultusunda hareket eden insan şeytana kulluk ediyor. Şeytana tapıyor. Farkında değil. Kimse demez ki ben şeytana tapıyorum falan. Ama ve lakin hal lisanıyla, davranışıyla, eylemiyle, söylemiyle şeytana kulluk ediyor. Nefsine kulluk ediyor. Farkında değil. Yüce Rabbimiz bunu da hatırlatıyor. وَلَا تَنْقُصُوا الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانِ. Ölçüyü ve tartıyı eksik yapmayın. O kavim öyle işler ki alışveriş yaparken ölçüp tartıp tayin ettiğiniz şeyleri diyor hiçbir şekliyle noksan yapmayın. Başkalarının zararına hareket etmeyin. Demek ki o kavim böyle bir adet edinmiş. Şimdi de var mı? Oho! Şimdi de var güzel kardeşlerim. Milletin emeğini, hakkını nasıl çalıp çırptıklarını görüyoruz. Adamlar doymuyorlar yani böyle, değil mi? Binlerce, yani onlar üzerinden demiyorum ama misal vereyim. Yani şeytanın aklına gelmez ya böyle bir şey. Şeytanın aklına gelmez. Serbest piyasa ekonomisinde herkes rekabet içinde olup milletin menfaatine oradan, değil mi, bir şey çıkması lazımken, değil mi? Rekabet olacak ki yani hem maliyetleri düşüreceksin rekabet edebilmek için, değil mi? Faize bulaşmayacaksın, ucuzundan imal edeceksin. Yani ondan sonra da halka ucuz vereceksin. Bak rekabet böyle gerçekleşir. Ama kulis yaparsan, bir araya gelirsen, WhatsApp grupları kurarsan milleti sömürürsün. Değil mi? Şeytanın aklına gelir mi? Bu ayetlerle muhatap mı? Herkes, onlar da muhatap ama ki onları anlamayalım. Biz de çalışıyoruz yani iş yerimizde. Hakkını vermediğimiz noktada mesaimizin aynı şeydir yani. Değil mi? Oradan işverenin hakkını gasp edersin. Çalışanın hakkını öbürkü vermez, o çalışanın hakkını gasp eder. Aynıdır. Burada ölçüyü tartıyı eksik yapmayın derken yaptığınız işi kamil manada yapın yani. He? Milletin ne kadar, değil mi böyle <clears throat> aynı, çünkü rekabet olmayınca etiketleri aynı koyunca buraya gidersin bak aa pahalı, gidersin aa burada da aynıymış ya. Olmadı. Market market gezersin, aa hepsi de aynıymış. Nasıl yapıyorlar bunu falan? Nasıl oluyor? Aklın ucundan bile geçmez yani. Meğersem bir araya gelmişler herifler. Bunları ortak noktada ne buluşturdu ki yani? Değil mi? O grubu grup fiyatları tayin edip milletin cebinden emeğini, parasını gasp etmek. Ya bu millet size teveccüh etmiş, size yönelmiş. He?
Velhasıl sizi abad etmiş, daha çok daha çok böyle efendim şubeler açmanıza sebebiyet vermiş. Sen gel, gelinen bu noktada milleti kandırmak için, aldatmak için, malının parasını çalmak için böyle bir işe tevessül et. Olacak iş mi? Arz dayanıyorsa buna ne ala, nefes alıyorsak. Kardeşlerim, <clears throat> verdiğim misalleri çoğaltın. Tek şahıslar üzerinden değil, kurumlar üzerinden değil, kendimizi de sorgulayalım. Çalışma hayatımızda, değil mi? Verimliliği arttırmak için ne yapıyoruz? Hakkımızı alamıyoruz derken ne kazandırıyoruz? Sorgulamamız lazım. Doğru mu? Hep karşılıklı yani. Ben burada çalışıyorum ama buraya ne kazandırıyorum sorgulamamız lazım. Akşam giderken o işe yerine ne verdim? Verimlilik hususunda yani burada herkes kendi aleminde değerlendirmesin. Anlayamayız o zaman. Değil mi? Ya burada zaten rutin her şey böyle. Bekliyoruz zaten müşteri gelirse. Öyle değil ki imalat noktasında, fabrikalarda, değil mi? Ya iki yaparken iki yapacağına bir yapabilirsin, yaparsın yani. Elinden geliyor, yapmazsın, değil mi? Akşam olsun evime gideyim dersin. İş yerine ne kazandırdığını düşünmüyor. Doğru mu? İnsan elbette kendisi ne kazandığını düşünürken ne kazandırdığına da bakması lazım. Bu ayetin sosyal hayata güncellemesi böyledir. Geçmiş kavim böyle hileler, hurdalar yapmışlar. Peygamber gönderilmiş, uyarıyor. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Hatemül Enbiya, daha peygamber gelecek mi? Gelmeyecek. Sünneti, kitabı önümüzde. Yeni bir peygamber mi gelmesi lazım ya? Kur'an ortada. Peygamber var zaten. Değil mi? Şeriatı ortada. Ancak bunlar tekrar tekrar okunacak, okunacak. Manevi inkişaf elde edilecek. Böyle şeylere tevessül edilmeyecek. Hakka ve hukuka, adalete riayet edilecek. Önümüzde çünkü. Yeniden bir ihtar edici, tebliğ edici bir peygamber gelmesine lüzum yok yani. Bir kitap gönderilmesine de lüzum yok. Ortada değil mi? Ha, biz de bunları anlatıyoruz sosyal hayata uyarlayalım diye. Aksi takdirde daha ne çok felaketler başımıza gelecektir. Uyulmadığı zaman herkes kendine bir pay çıkarsın. İnşallah Teala. Ya bu Şuayb Aleyhisselam'ın kavminden bahsediyor deyip böyle hikaye dinler gibi dinlemeyelim. Kendimizi de sorgulayalım. Sosyal hayatta diğerlerini de sorgulayalım hakikaten yani. Bu nasıl bir iştir ki ya, insanlık kokuşmuş yani. Değil mi? Allah muhafaza. Ondan sonra herkes şikayet ediyor. <clears throat> Herkes şikayet ediyor. Paradan para kazanmayı adam adet edinmiş. Emeksiz böyle. Değil mi? He? Nereye kadar varır iş? Kripto para almaktan, döviz almaya kadar bir yandan şikayet ediyor adam, bir yandan da döviz alıyor.
Caiz mi? Abi nasıl caiz olsun ya? Ya hocam caiz, niye olmasın ki falan. Ya kardeşim boş versene sen ya. Almışsın eline telefona. Yükseliyor hemen satayım. Alçalıyor hemen bozdurayım. Böyle para mı kazanıyorlar ya? Paranı ticarette kullanman lazım yani. Altın alayım buradan falan. Kripto para alayım. Sonra şikayet et. Dolar yükselmiş. Sen yükseltiyorsun, ben yükseltiyorum. Paramı ticarette kullanmam lazımken değil mi? Oturduğum yerden para kazanmanın hesabını yapıyorum. Arz talep meselesi abi. Arz talep meselesi. He? Teveccüh edersen, rağbet edersen, yönelirsen, paranı oraya yatırırsan elbette çıkacak. Ne olacak yani? Sen memnun olacaksın, biraz para kazanacaksın oradan. Ondan sonra da kompadan gideceksin. Ay ya tarihi rekor kırıyor falan diyeceksin. Algı oluşturacaksın. Ama paranı gidip de elin gavurunun parasına yatırmaktan da geri durmayacaksın. Caiz mi hocam? Hadi git oradan. Nasıl caiz olsun ya? Durduk yerde para kazanıyor yani. Parayla para kazanmak nerede görülmüş bir şey? Değil mi? Ticaret ahlakı kalmamış zaten. Hepimiz yapıyoruz güzel kardeşlerim. Şurada bile birbirimize sorsak aynı şeyi yapıyoruzdur yani. Değil mi? Aa burada para var ya falan. Git ticarette kullan kardeşim. Gayrimenkulde kullan. He? Elin gavurunda kullanma yani. Parasını da kullanma. Ondan sonra niye çıkıyor ya? Ekonomi bozuk şöyle böyle. Ürdün daha mı senden iyi ya? He? Ürdün parası ya dolardan daha değerli. Allah Allah. Rus parası senden daha aşağıda. 70 ruble falan. Güzel kardeşlerim, akıllı olalım. Bakın bu işler caiz olmaz. Kripto paralar caiz olmaz. Paranla para kazanmanın derdindesin. Yok kardeşim. Parayı yatırıma koyacaksın, o yatırım değil. Oradan ticaret yapacaksın, para kazanacaksın. Ondan sonra da şikayet etmeyeceksin. Başkasının hakkına tecavüz etmeyeceksin. Sen sevinirken birisi üzülüyor. Çünkü birisi kaybetmesi lazım seni kazanman için. Doğru mu? Ama onu sermayeni kalkıp da bir ticarette kullanırsan, tamam mı? Oradan bir istihdam yaratırsan, oluşturursan, orada birilerine iş sahası açarsan, aha işte nurun ala nur. Ancak böyle olur. Yoksa <clears throat> faizler düşüyor abi. Faiz haram zaten ya. Ne düşmesi ne çıkması yani. Unut zaten onu yani. Ama bir puan iki puan indiriliyor. Vay anasını, döviz fırlıyor. Niye? <clears throat> Elin gavuru faizden kazanamadığı zaman dövizinden kazanıyor. Sen kazandırıyorsun. Ben kazandırıyorum. Doğru mu? Ne yaparsan aşağı yukarı olmuyor, oturmuyor güzel kardeşim. Onun için bu kıssalar boşuna anlatılmıyor. <clears throat> Bak dost doğru ticaretle para kazanacaksınız.
Bunun haricine tevessül etmeyeceksin. Her dönemde farklı farklı uygulamalar var. Bugün de bununla karşı karşıyayız. Bununla yüzleşiyoruz işte. Ya kolayından para kazanmak, kulis yapıp bir araya gelip WhatsApp grupları oluşturup milletin cebinden parasını söğüşlemek herhalde bu millete mahsus bir şey ya. Doymuyor insan. Doymuyor insan. Şeytanın aklına gelmez güzel kardeşlerim ya. Doğru mu? Şeytanın aklına ya birileri bunu tespit edip ifşa etmesi, belki de öküz öldü ortaklık bozuldu gibi. Nereden ifşa oldu onu da bilmiyoruz ama ve lakin ifşa olmasa hiçbirimizin haberi olmaz değil mi yani? Onu nereye bağlıyor? Dövize bağlıyor, oraya buraya bağlıyor. Ahlaksız herif yani. Ahlaksızlığına bağlı onu. Değil mi? Böyle günler yaşıyoruz yani. Aman ya Rabbi ya. Ve Şuayb Aleyhisselam uyarıyor kavmini. Bizi de uyarıyor Kur'an vasıtasıyla. İnne erakum bi hayrin. <clears throat> Şüphe yok ben sizi bir hayır içinde görüyorum. Hayır içinde ne olur? Şer içindelerdi ki. Davet ediyorum ki bu davetime icabet ederseniz hayır içindesiniz o zaman. <clears throat> Yani bir servet ve bolluk içinde yaşıyorsunuz. Vallahi öyleyiz. Öyleyiz. Ama yine de doymuyoruz. Doymuyor birileri. Hal böyleyken Allah'a itaat etmelisiniz, şükretmelisiniz. İlk cümle neyle geldi? Allah'a ibadet edin. Bunu da terk ettik abi. Terk ettik mi? He? Her seferinde söylüyorum güzel kardeşlerim. Ya namazı biz kılıyoruz da kurtuluyoruz. Haşa summa haşa. Namazımızla bir şey elde etmemiz mümkün değil. Ona bizim ihtiyacımız var güzel kardeşlerim. Mesele hikmeti değil illeti Allah emretmiştir. Kulluk kabul ediyor ki sana sen o namazı 5 vakit namazı ikame edeceksin. Terk ettik ya. Millet olarak terk ettik. Kılmıyoruz. Kılalım. Kılalım güzel kardeşlerim. İstirham ediyorum Allah için size. Yani ilk cümle bakın güzel kardeşlerim ya. Ya kavmi ubudullah. Ey kavmim. Şuayb Aleyhisselam dilinden. Ey insanlık, ey ümmeti Muhammed, Allah'a kulluk edin. Ne anlıyoruz kulluktan? Namaz gitti, zayi oldu. He? Toplumun %85'i namaz kılmıyormuş. Vallahi doğruysa nefes aldığımıza dua edelim. Kardeşlerim tez elden bu namazsızlıktan dönelim. Allah korusun. He? Namaz kılmıyorsak namazımızı kılalım. Kulluğun en ulvi göstergesi, en yüce kulluk vazifesi namaz. Kardeşlerim arzu ederseniz sıkışabilirsiniz. Maskemiz olsun yalnız. Ya böyle karar alın ama aklın yolu bir yani. Olur mu? Olur. Ama yok sıkışmak istemiyoruz derseniz sıkışmaya da bilirsiniz. Yani işte kurumlar var. Resmi kurumlar. Diyanet'ten böyle bir karar da çıktı.
Sıkışabiliriz, saflarımızı sıkıştırabiliriz. Dışarıdan kardeşlerimizi içeriye alabiliriz. Arzu etmeyen de sıkışmaya da bilir yani. Sizler bilirsiniz. Bunu da ben duyurayım inşallah Teala. Ama maskemiz olsun. Yani böyle cesur olalım da yani böyle cesur değil. Yani görmediğim, bilmediğim bir virüse karşı da cesaret işi biraz akıl noksanlığı olur yani. Böyle de bir cesaret olmaz. Böyle de cesur davranmayalım inşallah Teala. Burada da olabilir, her yerde. Yani denilen kurallara riayet edelim. Ne olduğunu da bilmiyoruz. Allahu alem bi muradi. Değil mi? Takdiri ilahi ama bizler sebeplere sarılacağız. Neticeyi Allah'a bırakacağız. <clears throat> Bakın Şuayb Aleyhisselam ne dedi? İnne erakum bi hayrın. Sizi hayır içinde görüyorum. Bir hayır içindeyiz. İşimiz var, gücümüz var, emniyetimiz var, devletimiz var. Elhamdülillah, değil mi? Hep barış içinde, toplum suhulet içinde böyle, selamet içinde yaşıyor. Doğru mu abi? He? Bakın olmayan da var ya. Olmayan da var içimizde işte Suriyeli kardeşlerimize. Bakın ya, örnek alın ya. He? Ne devletleri kaldı, ne malları, ne mülkleri kaldı. Bak ne güzel hayır içindeyiz. İşimiz, gücümüz, ticaretimiz de devam ediyor. Ama bir kulluğumuz devam etmiyor. Şuayb Aleyhisselam söylüyor. Ve inne ehâfu aleykum azâbe yevmin muhit. Anladınız değil mi biraz bir şeyler? <clears throat> Ya korkarım ki diyor muhakkak Allah'ın bir azabı gelmesinden sizin üzerinize. Ya güzel kardeşlerim, he, ben muhakkak ki sizin üzerinize kuşatıcı bir günün azabından korkarım diyor. Niye? Ve ya kavmi evful mikyale vel mizane bil kıst. Aranızda ey kavm ölçüyü de tartıyı da adaletle yapmıyorsunuz. Temin verdiğim misallerle işinin hakkını vermiyorsun. İşçinin hakkını vermiyorsun. Milletin işte cebinden parasını çalıyorsun. He? Rüşvet alıyorsun veya her türlü nane haltı yiyorsun. Nasıl olacak abi? Herkes kendine bir pay çıkaracak. Meseleyi anlıyoruz değil mi güzel kardeşlerim? Herkes. Verdiğim misal de bir onlar değil ki hata. Bizde de var. İşimizi düzgün yapmıyoruz. Savsaklıyoruz. Kaytarıyoruz. He? He? Verimlilik. Ya bir üç yaparken bir yapıyoruz, iki yapıyoruz veyahut da yapacaksınız. İmalat noktasında, fabrikalarda diyorum veyahut da yani. Değil mi yani? Velhasıl güzel kardeşlerim, herkeste bir maraz var. Hal böyle olunca bakın toplum uyarılıyor. Korkarım ki üzerinize bir azap gelir. Neden? Adaletle hareket etmiyorsunuz. İşlerinizi dosdoğru yapmıyorsunuz. Tartıyı, efendim, mizanı, ölçüyü gözetmiyorsunuz.
وَلَا تَبْحَسُ النَّاسَ اَشْيَاءَهُمْ. İnsanlara eşyalarını eksik veriyorsunuz. Vermeyin. Hiçbir kimsenin malının değerini düşürmeye, bu yüzden kıymetini indirmeye çalışmayın. Bunu hep yapıyoruz. Alışveriş yaparken de. Ya bırak esnaf zaten zar zor oradan var ya çingenelik yapıyoruz da adam hani gidip yüksek kurumlarda yapamıyoruz. Etiket neyse o abi. İşine gelirse al. Ama mahalle esnafında aynı şeyi yapmıyoruz. Oradaki değil mi? Çılgını çıkarıyoruz yani. Ne kadar olur falan. Aa, bir de sünnet ya. Her sünneti işledik de o kaldı. Adamı böyle batırıyoruz da batırıyoruz. Çünkü nazımız ona geçiyor. Öbürküne vermiyoruz ama ihtiyacı olana vermemek için direniyoruz ya. Öyle yapmıyoruz mu? Hep yaşanıyor değil mi bunlar? Ya acayip şey ya. Öbürüne nazı geçmiyor, yapamıyor. Zaten sesi de çıkmıyor. Uzatıyor kartı, cebinde ne var? Şu kadar para yazıyor orada. Şu kadar olur mu? Olmaz ya, ne diyorsun sen kardeşim? Burada olur mu öyle şey? Mahalle esnafında oluyor ama. Adam ne yapsın yani? Zaten zar zor bir iki müşteri, onu da kaçırmamak için olur abi yani. Ya şu kadar kazanması lazımken orayı çevirmek için şu kadar o da dönmüyor abi. He? O da dönmüyor. Her yere yansıyor ha. Oradan biraz sen kazandın ya işte. O şimdi orada fiş kesmiyor. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Devlete yansımıyor, vergi gitmiyor falan. Böyle bak zincirleme nerelere gidiyor. Ondan sonra şikayet et. Ya. وَلَا تَعْشَوْ فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ. Ve yeryüzünde bozguncular olarak dolaşmayın. Bozgunculuk yapmayın. Fesat çıkarmayın. Herhangi bir şekilde insanların hukukunu bozmaya vesaire gayri meşru muamelelerde bulunmayın. Bakın herkes kendi nefsini biliyor. He? Böyle şeylere, kötü hareketlere tevessül etmeyin. Hırsızlık, yol kesicilik, yağmacılık gibi şeyler yapmayın. Her dönem var demek ki. Şuayb Aleyhisselam uyarıyor. Kur'an'da bizi uyarıyor. He? Bagiyyetullahi hayrul lekum. Allah'ın geri bıraktığı sizin için hayırlıdır ey insanlar. Allah'ın kar hakkı olarak işte alın terinle kazandığın kar marjı neyse o yani. Rekabet olsa zaten o aynı fiyatlar, etiketler olmayacaktı değil mi? Kulis yaparsan WhatsApp'ta anlaşırsan. Ha, öbürkü türlü sen bu zamana kadar koyduğun bir kar marjın vardı, çevirebiliyordun ama bunu fırsatçılığa çevirdin. 5 tane kafadar geldi, baş başa geldi, WhatsApp grubu kurdu. Oradan milletin cebine elini attı, hırsızlık yaptı. Hırsızlık mı? Bu ticaret mi? Bu helal değil. Bak, gayri ihtiyarı birbirlerinden habersiz o etiketleri koysalar hiçbir şey demeye hakkımız yok. Bakın ya aklımız var, gidip almayız. Ama anlaşarak yaptın mı kardeşim helal değil. Haram ettin kazancını. Bitti.
Sen de işini biraz savsakladın, işini eksik yaptın, kazancını akşam eve giderken haram karıştırdın kardeşim. Böyle düşün meseleyi. Ya İn kuntum müminin, eğer siz iman etmiş kimseler iseniz. Madem ki iman ettiğinizi söylüyorsunuz, ölçülere, tartılara riayetten ayrılmayın. Ve ma ene aleyküm bihafiz. Ve ben sizin üzerinize bir bekçi değilim diyor. Tebliğ ediyorum diyor peygamber. Sizi koruyamam, muhafaza edemem. Yaptığınız hatalardan dolayı, kötü amellerden dolayı başınıza bir felaket, Allah'ın azabı gelirse ki ayette geçti, ben sizi koruyucu değilim diyor. O zaman akıbetinizle yüzleşirsiniz ve o gün pişmanlıkta fayda vermez. Güzel kardeşlerim, en nihayetinde bu ihtarlar gerçekleşir. Bela musibet geldiği zaman yaş kuru ayırmaz. Herkes kendini örtsün, bilsin, tatsın. O vakit bela musibet geldiği zaman sen mazursun. Başına bir felaket musibet de gelse senin derecelerinin âli olmasına, belki şehit olarak ebedi ahirette göçmeye vesile kılınmış olur o güzel amelin. Öbürkü için hem dünyada azap hem de ahirette büyük felaketlerle yüzleşecek bir kötü amel sahibi olmuş olur. Herkes kendinden sorumlu. Ama ve lakin herkesin yaptığı kötülük de bütün toplumu maalesef etkiliyor. Vaktimiz bitti. Rabbim bunlardan, bu ayetler de bizlere tesir halk etsin güzel kardeşlerim. Bunlardan hisse almayı, bu doğrultuda hayatı tanzim etmeyi cümlemize ikram eylesin, ihsan eylesin Yüce Rabbimiz. Amin. Allahümme Rabbe hazihi daveti tammeh ve salatil gaime ati Muhammedin il vesilete vel fazilete ve derecete rafi'a ve ba'asmu makamen mahmuden illezi vaadte inneke la tuhliful mi'ad. Radina billahi rabben ve bil İslam dinen ve bi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. El Fatiha.
Salat sünnetil cum'a. Allahümme.